Teknik beceriler sizi zirveye taşıyabilir ancak orada tutmaya yetmez. Merhaba, ben İsa Özinan. Şirketlere yönetim danışmanlığı yapıyorum. Türkiye'de birçok şirket teknik becerileri yüksek, işini çok iyi yapan girişimciler tarafından kuruluyor. Ancak bu beceriler genellikle alt düzey yöneticilik için yeterlidir. Örneğin iyi bir fayans ustası mükemmel matematik, geometri ve el becerilerine sahip olabilir. Ama bu onu C E O pozisyonu için uygun yapmaz. Orta düzey yöneticilikte teknik becerilerin yanına iletişim, insan yönetimi, liderlik, zaman yönetimi ve etkili karar alma gibi beceriler de eklenmelidir. Ancak üst düzey yöneticilikte bu iki yetkinlik de yetmez. Kavramsal beceriler, organizasyon kurma ve geliştirme, finansal yönetim, finansal okuryazarlık, stratejik planlama, yetki sorumluluk dengesi gibi konular eklenir. Patiswiss, Shift Delete gibi örnekler bize gösterdi ki alanınızda zirvede bile olsanız bu teknik beceriler tek başına sürdürülebilir başarıyı garanti etmez. İşte bu noktada yönetim danışmanları devreye girer.